Sosyal medyadan şöyle bir soru geldi. Kur'an'da yıldızname var mıdır? Tabii ilk önce yıldıznameyi kısaca bir açıklayalım. Yani yıldızname fal gibi bir şey. Böyle insanın isminden, doğum tarihinden bütün böyle ölümüne kadar hayatı nasıl geçebilecek diye böyle bir bakmakmış. Tabii ilk önce de aklımıza şöyle bir soru geliyor. Acaba dinimiz böyle şeylere nasıl bakıyor? Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, şimdi Kur'an-ı Kerim'de yıldızname diye bir şey yok. Olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram bunu uygulardı. Kur'an-ı Kerim işte fallar bakım için gelmedi. Yani bu doğum tarihini söyle, adını söyle, ben efendim senin geleceğini söyleyeyim diye. Kur'an-ı Kerim böyle şeyler için gelmedi. Kur'an-ı Kerim insanın içini değiştirmeye geldi. İnsanı Allahu Teala'ya yaklaştırmaya geldi. Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha sordular Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ne diyorsunuz? Onun ahlakı nasıldı dedi. Kana hulukuhul Kur'an. Kur'an ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aynı şeydi. Kur'an-ı Kerim bunun için geldi. Yani Kur'an'da ne varsa onu uygulayalım ve bizim ahlakımız Kur'an'a uygun olsun diye. Ama maalesef Müslümanlar böyle şeylere yönelmiyor. Yani Kur'an'a zor geliyor. Kendini değiştirmek zor geliyor, fedakarlık istiyor. Onun için de böyle boş yerlerle bazı kimseler uğraşıyorlar ama Kur'an'da bunun yeri yok.
Böyle bir şey. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.